Sesi adam akıllı gerek yok.
Evet. Evet dostlar, bugün sessiz bir gün. Tavuklarımız gitti. Tavukları verdik. Video çekecektik de e, alan abimiz kendisinin görünmesini istemediği için bize çekmedik. Bugün buraları toplayıp etrafı toplayıp teslim edeceğiz.
Yemiş ha.
He.
Vallahi.
Vallahi işte. Tavuklar gitti. Bu çalışmaya başlamış yani.
Tamam. O çalışıyor.
Böyle kalsın mı? Bu? Buna hiç dokunalım mı?
Kalsın kalsın. Bir şey yapma.
Tamam. Malzemeleri falan toplayalım.
Aynen.
Ondan sonra anahtarı teslim ederiz.
Ait olan malzemeleri de alalım.
Tamam. Gel abi biz yemleri şey yapalım. Yemleri çuvallayalım. Çuvallayalım. Allah bismillah. Yolcu yolunda gerek abi. Değil mi?
Her güzel şeyin bir sonu vardır bence.
Aynen öyle. Önce burada torbanın içine yem verdim. İki gün sonra da açtım koydum. Öbürsü gün hayvanları sattık.
Belki de var bir hayır.
Demek Allah'ın bir bildiği var mı?
Aynen öyle. Vardır yani demek lazım. Kapat abi, tamam. Bu çuvalı dışarı koyalım. Çiftliğe götüreceğiz. Bir tane daha çuval açalım. Aa. Bak görüyor musun? Açamadım. Aa, bu kadar yırttım. Buradan buğdayın içine döktüm komple. Keşke dökmeseydim. Sen hatta dedim ya o gün. Abi dedim bana bir tane bıçak, şey ayarla, bıçak ayarla.
Evet.
Çok sıkıldım ben. O yüzden işte.
En başta zaten şeyi söylemek istedim. Kovalara koymak bazen sıkıntı olabiliyor.
Ya sürekli kalıyorsun.
Hatırlıyorsan bir aralar kovaların içine fare girme mevzusu çok oluyordu.
Kapağını açık unutursan evet. Yani şey için en güzeli bu. Fare için ne bileyim hayvan için güzel de. Şey buna girmiyorlar kapağını açık bırakmanın sürece. Bu da büyük, hemen doldururuz ya. Burada. Kapat abi. Açsana şu kapağını abi. Şey, torba tutsana.
Yemler tamam o. Şurada dursunlar, ayak altında durmasınlar.
Rabbim hepsini hayırlısını versin inşallah.
Amin.
Şaşmayın. Bir şey emanet alınca emaneti sağlam şekilde teslim edin onu. O zaman Allah Teala bütün işini bırak götürür inşallah.
Evet.
Tamam. Buraları ağzı ağzını güzel.
Bunlar da bizim.
Boş çuvallar da var. Bunlar bizimdir. Adamlar nasıl aldıysa o şekilde bırakır. Hafif gerekirse şey yapın.
Tamam. Baba. Bu kovanın içine sıçmışlar ya, bunu şey yapalım mı? Bunları temizleyelim mi? Şunları
Oğlum balayla kopar at.
atalım ya.
Hı.
Sıçmış hayvanlar şimdi böyle bırakırsak ayıp olur. Görüyor musun bunu? Allah. Fosilleşmiş ha, çürümüş. Bizim tavukların eseri.
Ben onu aldığımızda bakmıyor.
Artık daha temiz. Sıkıntı yok.
Tamam oğlum.
Tamam mı?
Kovaları tekrar yerine koydum ben.
Böyle miydi hepsi?
Kovalar var ya.
Tamam. Tamam.
O öyle ya.
Kaldırak abi ya, bok mu?
Al içeri.
Şey abi. Çürdü mü? Şu, bunu da eritiyor biliyor musun? Ne kadar plastik olsa olsa bakma. Silikon plastik olsun.
Ya bir hayvan kanı bir, bir de boku iki.
Çürütüyor. Aynen öyle. Bak buna da bak. Ben bunu hiç okumadım ha. Bunun içinde su var mı?
Var ağzına kadar dolu.
Oo, gördün mü? Sıfır. Taptaze. Ellenmemiş. Şimdi şu pastayı hemen kaldıralım abi. Böyle yapınca aklıma pas, pastanın dilimini şey yapıyoruz ya. O aklıma geliyor. Şöyle şuraya atalım.
Taze pasta değil ama kurumuş pasta.
Kuru pasta. Tamam. Hadi gidelim. Burası okey. You understand me? Gördüğün eksik bir şey var mı? Bence yok şu an. Arıyor mu?
Lan videoyu keseceğim, tamam mı? Bakıyorum öyle. Ulan bir dakika keçi, ikinci dakika keçi, üçüncü dakika keçi, dördüncü dakika keçi. Lan diyorum keçi ne yapıyor acaba? Bir bakıyorum. Biz adamla orada pazarlık yapıyoruz, sen keçiyi çekmiyorsun ama. Keçiler bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam ya. Burası güzel. Mala neredeydi baba? Hayır.
Şey, Vidonayı Bu kovaları koyalım.
Aldığın zaman. Tamam ver babanın da. Başka bir şey var mı?
Vidonayı
Ben hiç görmedim. Bakmadım ama.
Bize hiç süpürge vermedi ki.
Tamam, bizim buranın işimiz yok. Buranın kapısı kapatın.
Tamam, kilitleyeyim orayı.
Rabbim hayırlı eylesin inşallah. Ha, buradaysa bu yumurtalar var.
Bu açık kalsın mı? Yoksa böyle kalsın mı?
Kapat kapat.
O değil mi? Dün, dün buradaydı ama yatıyordur herhalde.
Tamam, kapatın tamam.
Bismillah. Atalım baba, gidelim. Anahtar nerede, bende mi?
Açık değil.
Açık değil mi? Şaka yapıyorsun. Oh, bismillah. Gidiyoruz.
Yuvalar bize ne yapalım?
E, görüşmek üzere. Emre abi yumurta lazım mı sana? Yumurta. Hadi. O zaman sana yumurta yok. Evet arkadaşlar. Ee, bir çiftlik vlogunun da sonuna geldik. Hızlı geldik, hızlı gidiyoruz. Şu kapıyı da kapatalım. Çiftliğimize biz arkadaşlar kendi tavuk kümesimizi yapacağız. Daha güzel bir yer yapacağız. Bu videoda bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.